Zeytin üretiminde birim alandan alınan verimde baktığınız zaman birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri var. İkinci sırada Çin var. Ben bu listeyi ilk incelediğimde çok şaşırmıştım. Ya birinci sırada nasıl Amerika olur? Zeytin ana vatanı Anadolu. E, hadi bilemedin Avrupa. İşte bu işin kompedanı denilen İtalya. Bu işin ustası, piri denilen İspanya. Bunlardan bile çok çok daha fazla. Şimdi biz atadan görme alışkanlıklarımızı terk etmekte çok zorlanıyoruz. Birisi bize bilimle yaklaştığı zaman ona mesafe koyuyoruz. Ya biz atadan böyle gördük. Ya ben senin atadan öyle gördüğünü bilmiyor muyum? Biliyorum. Ben senin atadan öyle gördüğünü bildiğim için uyarıyorum zaten. Bakın diyorum, bunun ilmi yöntemi bu şekilde. Amerika atadan hiçbir şey görmediği için, Çinli atasından zeytin yetiştiriciliği ilgili hiçbir şey görmediği için oradaki ziraatla ilgili uzmanın verdiği kararlara saygı duyuyor ve onu uyguluyor. Ee, uygulama böyle olunca da Amerika ve Çin'deki gibi mükemmele yakın bir sonuç elde ediliyor. İşte onlardaki ortalama verim sekiz yüz kilogramın üzerinde. Bizdeki zeytin verimi iki yüz kilogram civarında, bilmiyorum bu yıl biraz daha yükselme gerçekleşti diye düşünüyorum. İspanya'da iki yüz seksen kilogram civarlarında dekara verimde. Bu atadan gelme bilgiler, kadim bilgiler çok önemli ama bunun bilimle çok iyi sentezlenmesi lazım. Bizim sahadaki en büyük sorunlarımızdan birisi bu. O kadim bilgileri değerlendirmeliyiz. Fakat onu bilimle de sentezlemeliyiz. Bu anlamda bu çok faydalı olur diye düşünüyorum ben.
Şimdi o konu konuyu açtı. Aydın'daki projelere gelecektik ama onun öncesinde şunu konuşalım. Tarımda en büyük sorunlardan bir tanesi de yaş ortalamasının yükseliyor olması. Aslında teknolojik gelişmelere adapte olamamanın en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu. Çok ciddi anlamda çiftçilerin yaş ortalaması yüksek. Dolayısıyla da onlara ulaşmak için, onların dilinden konuşmak için biraz zorlanıyor şimdi yeni teknik elemanlarda. Yani teknolojik yenilikleri onlara götürmek zor. Ne yapacağız?
Bu güzel bir soru. Teşekkür ederim. Birincisi, en büyük sıkıntımız bizim hep söylüyoruz. Kanalda yayınladığımız videoların hepsinde aynı şey mevzuyu konuşuyoruz. Genç çiftçide çok büyük sıkıntımız, sorunumuz var. Çiftçinin yaş ortalaması elli beşi aşmış durumda. Peki çözüm ne?
Çözüm derken önce şunu bir tahmin edelim. Böyle giderse on beş sene sonra neredeyiz yani? elli beş yaş ortalaması yetmişe çıkacak hali yok yani. Nerede olacağız? Sonra bunu çözmek için ne yapmalıyız?
Günde, günden güne çiftçi sayımız azalıyor zaten. Ulusal verilerimize baktığınız zaman son on yılda çiftçi sayımız yarıya düşmüş. Yarı yarıya çiftçimiz kaybolmuş yani. Bu ne demek oluyor?
Türkiye çapında mı Aydın için mi?
Türkiye çapında, Türkiye çapında yarı yarıya çiftçimiz kaybolmuş.
Türkiye genelinde.
Bu hem yaşın ilerlemesinden kaynaklanıyor. Biraz önce söylediğiniz gibi on yıl önce o üretici altmış beş yaşındaydı. Belki de yetmiş beş yaşını göremedi, vefat etti. O yüzden çiftçi sayımızda azalma var. Birincisi bu. İkinci kayıp da insanların çiftçiliği terk etmesi. Yani adamın vardı elli dekar arazisi, baktı bu işi sürdürülebilir değil. Baktı geçim standartlarına yükseltici bir gelir kazanamıyor, terk etti araziyi.
E bu biraz tercih ettiğimiz bir şey değil miydi arazi toplulaştırması?
Çiftçi sayısı azalsın, arazi miktarları büyüsün.
E işte bu da yanlış yönlendirmeydi. Bu seksenli yılların yanlış yönlendirmesiydi. E işte e, kırsalda yaşayan nüfusumuz çok fazla. Bunu bizim şehre aktarmamız lazım. Sanayi kültürüne adapte etmemiz lazım diyorlardı. Ben o zaman da karşı çıkıyordum. doksanlarda da karşı çıkıyordum. Ya niye köyü terk ettiriyorsun adama? Şehirdeki imkanları o insanların ayağına götürmemiz lazım. Gençler soruyorlar bana. Başkanım çok güzel konuşuyorsun da ben köye gideceğim ama e sen bana hiçbir imkan sunmuyorsun ki. Bir, genç internet ister. Senin çoğu köyünde internet altyapın yok. İki, sosyal imkanlar ister. Hiçbir köyde, şehirde edinebileceği sosyal imkanların onda biri bile yok, yirmide biri bile yok. Biz hala kendimiz ziraatçılar olarak, şimdi iğneyi kendimize batıralım. Hala biz bir festival yapacağımız zaman getiriyoruz şehir merkezine koyuyoruz. Ya sen onu şehir merkezine ne yapıyorsun? Festivali. Festivali senin köyde yapman lazım. Şehirde yaşayan adamın her günü festival zaten. O festivali sen niye orada yapıyorsun? Köyde yap ki insanlar köyün ne olduğunu görsünler. Aynı zamanda köydeki insanlara da bir sosyal kültürel etkinlik sağlamış ol. Şimdi bu imkanları sağlamadan köye o gençleri yönlendirebilir misiniz? Yönlendiremezsiniz.
Şimdi birbirine bağlı birçok unsur var tabii. Çiftçi sayımızın azalmasını ve çiftçi yaş ortalamasının artmasını ben mesleğim gereği de tütün eksperi olduğum için doksan ikiden beri köy köy, kapı kapı, Ege'nin, Karadeniz'in, Doğu ve Güneydoğu'nun birçok bölgesinde çalıştım. Ege ve Karadeniz'de de biz kapı kapı gezeriz, tütün bakarız. Şimdi eskiden köyler cıvıl cıvıldı. Ben cebimde şeker götürdüm. Tütün bakmaya giderken köyde bir sürü çocuk vardı. Onlara her gün yarım kilo şeker dağıtırdım. O kadar çocuk vardı. Şimdi gidiyorsunuz köylerde hiç çocuk yok. Neden? Babaları ve anneleri şehir merkezinde. Köyde okul kalmadı.
Köy okulda.
Eskiden her köyde ebe hemşire vardı. Sağlık hizmetini orada alabiliyordu. Üniversiteyi bile adam köyde oturarak çocuğunu üniversitede okutuyordu. Ben birçok arkadaşım var. Babası annesi şeydedir. İlkokulu, ortaokulu belki işte büyük bir köyse okumuştur. Liseyi şehirde okutur. Üniversiteye başka taşınma gereği duymazdı. Çünkü köyde doyardı. Ailesine rahatlıkla bakabileceği bir gelir elde ederdi. elli dönüm, altmış dönüm ya da işte yüz dekar, yirmi dekar arazisi olan. Bunu yapabilirdi. Şu an onu yapamıyor. Ne o kadar bir gelire sahip ne de başkanın dediği gibi. Yani ne sağlık hizmeti var, ne eğitim hizmeti var köylerde. Taşımacılı eğitim diye bir şey çıkardılar. Sağlık ocakları yok, ebesi yok, hemşiresi yok.
Sosyal hayat bitti değil mi?
Her şeyi bitirdiler. Bir de bütün şehir yasası vesaire çıktı. Köylü nüfusunu azaltıp güya Avrupa'ya entegre olacağız vesaire gibi sebeplerden dolayı sigortalı işi bulan köyü terk etti. Belki yani asgari ücretten daha fazla para kazanabiliyordu çiftçi ama sağlık güvencesi vesaire gibi çocuğunun sağlık güvencesi şu bu sebeplerden dolayı sigortalı işi bulan adam direkt şehre göçtü. Köyde şu haliyle kimsenin dönmeye niyeti yok. Ama şu an köye dönüşler çok. Acayip bir geri akım başladı ama bunlar emekli olan yaşlı insanlar.
Bir de pandeminin etkisi oldu, depremlerin etkisi oldu.
Yine ya onun etkisi olsa da genç nüfus gitmiyor.
Gitmiyor.
İşi gücü bitmiş, adamın emekliler. Hadi köyde üç beş dekar bir yer alalım, bir beş yüz metre yer alalım. Köye dönüş hızlandı ama yine üreten, aktif, dinamik nüfusun bir göçü değil bu.
Tabii. Turistik bir göç gibi.
Evet, aynen öyle. Turistik bir göç.
Yani bu aramızda konuştuğumuz konuyu aslında bakanlığın pek çok biriminde diğer meslektaşlarımız da konuşuyor ve tehlikenin farkına varmış olacaklar ki önceki dönemlerde birkaç genç çiftçi projeleri gündeme geldi ve yapılmaya
Evet.
Uzman projeleri
çalışıldı.
Hala da
Hı hı.
vesaire
uygulamadı.
Biz de birim olarak gençlerin çiftçilikte kalma eğilimlerini ölçmek ve bu genç çiftçi projelerinin etkilerinin değerlendirilmesi amacıyla iki değişik projeyle ölçüm çalışmaları yaptık. Bu sayede de bazı şeylerin farkına varmış olduk. Çünkü uzaktan tabii ki yorum yapmak ve proje geliştirmek, gençleri çiftçilikte tutmak için öneriler geliştirmek daha farklı oluyor. E bir de bunun etkilerinin görülmesi sahadan alınacak verilerle değerlendirilip aslında akademik çalışmalarla ortaya konması daha değişik oluyor. Size şöyle söyleyebilirim. Hiçbir üretici kendi çocuğunun tarımla iştigal etmesini ve tarımsal üretime devam etmesini istemiyor. Yani neredeyse tamamı çocuğunun artık bir meslek sahibi olması, iyi bir üniversiteyi bitirip maaşlı bir işte çalışması yönünde karar beyan ediyor.
Neden?
Ee, bunun şöyle bir geçmişten günümüze bir şeyi var aslında, etkisi var. <coughs> Erdem Bey'in demin bahsettiği işte seksenli yıllarda başlayan kırsal nüfusu azaltalım, şehir kentsel yaşantıya geçelim eğilimlerinin bunda payı çok büyük. Bunun yanında bir algı oluşturuluyor. Yani izlediğimiz bütün medya kanallarında, çok büyük reyting alan dizilerde, programlarda ve haber bültenlerinde sürekli olarak şunu görüyoruz. Çiftçi ezildi, durumu çok kötü, çiftçi bitik, ölü. Yani hiçbir zaman demiyorlar ki bak bu çiftçilik çok iyidir. Çiftçi misin? O tamam, çok kaliteli insansın. Bu dizilerde izliyoruz mesela. İşte şarkıcı olma, sinema oyuncusu olma kafalarındaki hayalleri ki bu hayali kuran insanların ancak on binlerde biri falan ancak bu hayaline ulaşabiliyor. E fakat çiftçiliğin şöyle bir durum var. üç beş dönüm bir ekili arazisi olan, bu işte gönül veren, bu işte çalışan insanların aslında başarılı olabileceği, çok zengin olabileceği, kazandıklarıyla istedikleri hayallere ulaşabileceği, dünyanın her yerini gezebilecekleri de bir gerçek.
Hı hı.
Şöyle, en büyük tehlike aslında bizim gördüğümüz çalışmanın sonucunda tarımsal hafızayı kaybediyoruz. O
Çiftçi bazında mı yoksa teknik eleman bazında mı? Çiftçi, üretici bazında değil mi?
e, teknik eleman bazında az önce bahsedemedim. E, biz ziraat okullarının son mezunları olarak e, tarım teşkilatlarında, hatta emekliliği de hak etmiş insanlar olarak artık
Hı hı. E Y T geldi mi hepimize?
Evet.
biz de ayrıldıktan sonra aslında e, artık o okulları hatırlayabilecek, onu tekrar hafızaya sokabilecek bir insan olmadığını biliyoruz, kalmayacak.
kalmayacak maalesef.
Çiftçilikte de benzer bir durum var. Artık üreticilerin, yani o üçüncü nesiller artık hiç yok köyde. İkinci nesiller biraz görmüş. Ama şu an köylerde yaşayan altmış yaş ve üzeri insanlar da o gücü artık kendilerinde bulmadıklarından ne öğretebilecek, ne bir çırak yetiştirebilecek bir evlat, bir torun sahibi değiller.
Hı hı.
Artık köylerde yani çok şaşırtıcı, köy yerinde seyyar araçlarla gelip manavlık yapılıyor.
Değil mi?
Köylü kendi üretmiyor da orada domatesini, biberini manavdan alıyor falan.
Yumurtasını, peynirini
Yumurtasını, peynirini, her şeyini, tereyağını, yoğurdunu artık bunları hazır almaya alışmış.
Evet.
Bizim zamanımızda öyle değildi. Biz tarımsal hafızayı, yoğurt yapmayı, reçel yapmayı, işte aslında bu köye giden, ilçelere giden teknik elemanların göreviydi. Bizim ziraat meslek lisesi diye bahsettik ama bir de ev ekonomist meslek liseleri vardı.
Tabii, tabii.
Bu insanlar da, bizler de turşu yapmayı, yoğurt yapmayı, reçel yapmayı, peynir yapmayı çiftçilerimize öğretirdik ve onların kendilerinin bu çarkı kaybetmemelerini, tarımsal hafızalarını kaybetmemeleri üzerine görev yapardık. Ama günümüzdeki artık ilçe teşkilatlarında çalışan tarımsal üretime destek verecek lisans mezunu arkadaşlarım belli bir branşta mezun oldukları için yani üreticiye turşu yapmayı, reçel yapmayı öğretmek şöyle dursun. Onların ancak evrak işleriyle uğraşır olmuşlar.
Bir de onu öğretmek için eğitilmediler.
Bir de onu öğretmek için eğitilmedi. Onların hiçbir suçu yok aslında, doğru söylüyorsunuz.
Hı hı.
Yani e, bu baştan sona ele alınması gereken bir konu. Ama bu konular ele alınırken gene araştırma sonuçlarından şöyle söyleyeyim. Yani kuşağın kendisine hitap edebilmek için kuşaktan geri dönüşü almanız gerekiyor. Yani bizim burada bu yaştaki insanların oturup da biz gençlere çiftçilikte tutmak için şunları yapmamız lazım, bunları yapmamız lazım demekte bazı hatalara düşebiliriz. Onların kendi dilinden kendileriyle belki bir cevap vermek gerekir. Yani
O da bir uzmanlık alanı zaten.
aynı kuşağın onu desteklemesi.
evet, algı yapılacaksa bu ki bu algı olumlu bir algıdır, doğrudur. Yanlış olan hiçbir şey vermeyelim. İnsanlara yanlış olmayan hayal vaatlerde bulunmayalım. Ama gerçekleri de olduğu gibi söylememiz lazım. Yani siz şimdi Erdem Bey, Aydın'da yirmi dönüm mesela çilek yetiştirecek bir insanın maddi olarak sıkıntıya düşebileceğini düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünmüyorum. yirmi dönüm çilek, yirmi dekar çilek ciddi bir rakam.
E peki bunu yapabilir mi köyde yaşamak isteyen bir genç?
Rahatlıkla yapabilir.
E yani e, hal, hal böyleyken
Ama bu konuda dediğiniz gibi ne ulusal kanallardaki dizilerde, ne ulusal kanallardaki e, tartışma programlarında, ben daha da acı bir şey söyleyeyim size.
haber bültenlerinde.
Haber bültenlerinde, yani şu anda ulusal kanallara açın bakın, iki ekonomist tarım tartışıyor. Bu çok acı bir şey. Ya bu ülkenin ziraat profesörleri, affedersiniz, vefat mı etti?
Tarım, tarımı tartışan ziraat, ziraatçı yok tartışan orada. Hep dikkatinizi çekin.
Tarım tartışan ziraatçı yok ve ziraatçıyı dikkat almıyor. Ben defalarca mesaj gönderdim ünlü program yapımcılarına. Alın arkadaş bizi, tarımın sorunlarını mı dinlemek istiyorsunuz? Söyleyelim. Çözüm önerilerini mi dinlemek istiyorsunuz? Söyleyelim. Bizde hepsi var.
Biz burada o zaman Erdem Bey bir...
Dediğiniz gibi bu yirmi dekar çilek ciddi bir rakam ve ciddi bir para kazandırır.
Evet.
Yani hem refah içerisinde yaşatır üreticiyi.
Erdem Bey, örnekleyerek biz burada bir ilki gerçekleştirelim o zaman. Uzun zamandır bu söylenmiyordu. Ben kendi konumdan örnek vereyim. E, zeytin yetiştiricileri çok iyi kazanıyorlar. Çok yüksek gelir düzeyleri var. E, bunu kazanmak için de çok çok büyük emeklere ihtiyaçları yok. Sadece tarımsal üretimle uğraşmaları, zeytin ağaçlarına güzel bakmaları ki bu bakım faaliyetleri de Onların yıllarındaki yıl boyu sürmüyor.
Yıl boyu sürmüyor yani.
Yani yıl boyu yapacakları belki de yani toplasanız iki ayı bulmayacak bir işçilikle çok çok iyi gelirler elde etmeleri mümkün.
Dönem dönem çalışacaklar.
Bunun aksini hiç kimse iddia edemez. Çok değerli ürün üretiyorlar ve kazanıyorlar. Keza çilek üreticileri, seracılık yapan üreticilerimiz, tarla tarımıyla uğraşanlar, hayvancılık yapanlar. Bunu kazanmamak mümkün değil ama insanlarımız bir şekilde bir asgari ücret sarhoşluğuyla koşa koşa şehirlere yürüyorlar ya da çok çok yüksek öğrenimler görerek mühendislikler, mimarlıklar, avukatlıklar, mühendisliklerin yüz bin çeşit dallarını bitiriyorlar ve o çocuklar işsiziz diye haykırıyorlar. Hal böyleyken tarım topraklarımız boş, ekilip dikilmeyen dünya kadar arazimiz var. Bunlar tarıma kazandırıldığı zaman hem o çocuklar, o gençler, o işsiz insanlarımız güzel güzel kazançlar elde edecekler, huzurlu yaşayacaklar temiz coğrafyalarda.
Bir de şimdi Kerem çok güzel konuştu, çok güzel şeylere de değindi ama bunu şey yaparken neden böyle olmuyor ben kafamda sorguladım. Bizim neden insanların tarıma yönelmemesinin en büyük sebeplerinden birincisi çiftçi sahipsiz. Ticaret odası var, sanayi odası var. Ticaret odasının bir sürü alt odaları var. Çiftçiler, evet yirmi dekar çilek, yirmi dekar zeytinlik, on dekar kirazdan çok iyi para kazanabilirler. Ama şöyle bir risk var. Seracılık hariç, seracılıkta da bazen fırtına çıkıyor ama üstü açık fabrika. Doğal şartlar, kuraklık, fırtına, yağmuru, dolusu vesairesi, yani önü açıktır şeyin. Hasat edilip para cebe girinceye kadar mal senin değildir çiftçilikte. Ben şunu da iddia ediyorum. Dünyanın en stresli mesleğidir çiftçilik. Pamuk üreticisi. Pamuğu hasatına bir ay kala yatamaz. Yağmur mu yağdı, dolu mu yağacak, ıslanacak mı, hasat edilebilir mi? Buğday üreticisi yine öyle. Kiraz üreticisi yağmur mu yağacak, çatlayacak mı, dolu mu yağacak? Şimdi çek açıyor, don mu vuracak yani. Sürekli stres yaşar ve birçoğu o son zamanda uyuyamaz. Bu kadar stresli emek verilen bir işte çiftçinin de hiç sahibi yok. üç sene, dört sene önceye kadar bir litre yağ da bir litre mazot aynı fiyat. dört beş sene önce böyleydi.
Tabii şimdi mazot dört katına çıktı. Ona rağmen
Ha, mazot dört katına çıktı ama ona rağmen zeytinyağı çok iyi fiyatlar ediyor.
Mazottan daha pahalı.
Tabii doksan yüz lira şu an.
Evet.
Yani yeni yeni para kazanmaya başladı çiftçi.
abi beş katı.
Tabii bu sahip konusunda şunu da ilave etmek lazım. Bu TARSİM, Tarım Sigortaları Merkezi. Bunun çok güzel organize edilmesi lazım. Çok iyi düşünülmesi lazım. Her ayrıntısının, yani her ayrıntısının düşünülmesi lazım.
Bence yeni bir organizasyon gelişebilir yani.
Yani çiftçinin o stresli günlerinin azaltması lazım.
O şöyle yani çiftçi sigortası açısından başkan ondan bahsetmiyorum. O sigortadan bahsetmiyorum. Çiftçilerin, üreticilerin birlikler oluşturması gerekiyor.
Tabii çiftçi örgütlenmesi çok önemli.
Ürettiğin zaman fiyatı alıcı değil.
Hı hı.
Şimdi bir arkadaşım vardı.
Sömürü diyordu, şekil değiştirmiş. Eskiden kölelik vesaire vardı, şu an kölelik yok deniyor ama sistem öyle bir evrildi ki seni toprağında köle yaptı. Sen çalışıyorsun, üretiyorsun ama diyor mal tüccarın. Tüccar ne isterse onu veriyor. Yani
Başkanım, İzmir üretici örgütlenmesi açısından aslında önder illerden bir tanesi.
çok kooperatif var, birlik var ama içleri dolu değil.
Ziraat odaları var.
Ziraat odaları bu tip şeylere hiç müdahil değil. Yani sen ürününü çıkardın. Kime satıyorsan sat. Sözleşmeli üretim yapıyor. Sözleşmeli üretimde fiyatı düşürmezse bu sefer fire veriyor, bilmem ne yapıyor. Yani sözleşmeli üretime de ben karşıyım. Alıcıyla üretici aynı koşullara sahip değiller. Ortak müşterek bir mukavele imzalıyorlar ama şartlar eşit olmadıkları için bunun arasında mutlaka müdahil bir kurum olmalı. Bu üretici birliği olabilir, kooperatif olabilir, devlet tarafından kurulan bir kuruluş olabilir. Bunların denetlenmesi ve kontrol edilmesi lazım. Birkaç senedir belki çiftçi para kazanıyor. Ben bizzat üretici olduğum için de biliyorum. Geçen sene değil, ondan önceki sene pamuk üreticimiz çok iyi kazandı. yirmi beş liraya pamuk sattılar. Girdi fiyatları, gübresi, mazotu bilmem ne üç kat arttı. Pamuk on altı liraya düştü.
Evet. Geçtiğimiz yıl pamuk için bir hüsrandı diyebiliriz yani.
Bu da tarım politikasındaki bir eksiklik.
Çok büyük eksiklik.
Yani çiftçi şeyle alıcıyla baş başa bırakılmış dağınık bir organizasyon ki üreticinin malı depolayıp saklayıp birçok tarım ürününde bu böyle. Piyasa oluştuğu zaman satayım gibi bir lüksü de yok. Ona hemen onu hemen paraya çevirmeli. Birçok ürün de stoklayacak şey de yok. Stoğa da gelmez zaten birçok ürün. Bu yüzden arada mutlaka bir regülatörler olmalı. Çiftçiyle örgütlü alıcı, bakın. Bütün alıcılar, ihracatçılar vesaire hepsi örgütlü. Hepsinin bir örgütü var. Ama çiftçi örgütsüz. Ürünü çıkardı mı kim işte elli kuruş fazla para veriyor. Ki alıcılar da bazen anlaşıyor. Arkadaş maksimum rakamımız bu. Minimum rakamımız bu. Nasıl olsa satacakları başka kimse de yok. Bize satacaklar gibi bazı ürün bazında bu tip anlaşmalar da yapılıyor. O yüzden üreticimizi sahipsiz bırakmamamız gerekiyor.
Bırakmamamız
Ya kendileri birlik oluşacak, bir araya gelecekler ya da buna bir kamu müdahalesi gerekiyor diye düşünüyorum.
gerekiyor.
En büyük pay yine çiftçilere düşüyor aslında. Yani orada o birliği sağlamalılar. Tarım İl Müdürlükleri de bununla ilgili neredeyse bir şubesi var. Bir şubesinin yarısı bu işi yapıyor Tarım İl Müdürlüklerinde.
Eğitim de veriyor.
Kooperatiflere eğitim veriyor. Gidip onların kontrolünü sağlıyor. Risk faktörlerini gözden geçiriyor sürekli. Hani o kooperatif yıkılmasın diye çok büyük emek veriyor teknik eleman arkadaşlar. Burada birazcık çiftçinin hani örgütlenmek için, hani o demokratik yapıya sahip olmak için biraz gayret sarf etmesi lazım sanki. Yani çünkü o pasta onun pastası. Hadi arkadaşlar biz bir araya gelelim cümlesi oradan çıkması lazım sanki.
Ama en başında neyi konuşmuştuk hatırlıyorsanız, Türkiye olarak bizim ne demiştik?
Evet.
En muhabbetimizin en başında başlarken Türkiye olarak bizim en başarısız olduğumuz yer eğitim. Yani şimdi siz eğitimde başarısız olunca İnsanlarınız belli bir bilinç seviyesine gelmiyor. Bir insanın ilkokul mezunu olması mesele değil ki. Bir insanın ortaokul mezunu olması meselesi değil ki. Yani yapacağı işle ilgili eğitim almışsa bitmiştir. Yani o insan o işi yapabilir. Şu anda ben denetimini yaptığım veya sadece yüz yüze görüştüğüm, kooperatifçilikle ilgili çalışan sahadaki insanlara bakıyorum. Meslektaşlarımızdan bahsetmiyorum. Çiftçilerden bahsediyorum yani. Örgüt liderleri, yani bir kooperatifin başkanı, başkan yardımcısı, üyesi veya sadece e, ortağı, kooperatifin ortağı. Onlarla görüştüğüm zaman bakıyorum ki ne kooperatifin felsefesinden, ne ortak çıkar anlaşmalarından, ne ürünü daha pahalıya nasıl satabileceklerinden ya da girdilerini nasıl daha ucuza alabileceklerinden bir haber.
Ama aslında İzmir'de ben tabii İzmir'i biliyorum. Kooperatifçilik konusunda ders verecek, okul açacak başkanlarımız var.
Çok güzel kooperatiflerimiz var.
Çok iyi kooperatiflerimiz var.
Şunu söyleyeyim. Şimdi bir arkadaş benim Amerika'dan geldi, o anlatıyor. Burada da aynı zamanda çiftçi. Orada diyor adam bir gitmiş kooperatif üyesi. Ne üretirsen üret kooperatiften alıyorsun orada. Şahıstan, çiftçiden ürün alma şansın yok diyor.
Nerede burası?
Amerika'da. Kooperatifi adam on liraya satıyor bu bardağı. Alıcı gitmiş demiş ki on bir lira vereyim sen direkt bana sat. Git demiş kooperatiften al. Kooperatife ver on bir lirayı. Sana mal satamam. Bizde nasıl o? Bir kooperatif üyesiyim ben. Kooperatife on liraya satıyorum. Dışarıdan biri gelip on lira elli kuruş verdiğin zaman al Ufukcuğum diyor.
Tabii.
elli kuruş kâr var burada. Ben hayır arkadaş git kooperatiften al demem gerekirken elli kuruş fazla ya bu adam şimdi alıyor ama sonra ne yapacak diye birçok kooperatif üyelerinden de biliyorum.
Demiyor.
İncir kooperatiflerinden bahsedelim. Üreticiler en iyi ürünlerini topluyor, özel sektörde pazarlara satıyor. Kötü incirlerini ya da kötü ürünlerini gidip kooperatife satıyor.
İşte bu bilinçten kaynaklanıyor. O
Bilinçsizlik.
Bütün ürün.
bilinci olsa, o bilinçle yaklaşsa,
Sadece o günü düşündüğü için.
Yani kazanç ortaklığı.
sadece o günü düşündüğü için, bir sonraki yılda o ürünü nasıl pazarlayacağını düşünmediği için günlük menfaatlerini hem ulusal çıkarlara hem de kendi uzun vadeli çıkarlarına tercih etmiş oluyor.
Evet.
Yani aslında ekonomik güçlükleri de onu bu yola itiyor. Yani biraz da üretici açısından bakmak lazım.
Tabii bir işin bir başka boyutu da o. Yani oradan gelecek bir liralık kilogram farkına da ihtiyacı var.
O elli kuruşa bir liraya ihtiyacı da oluyor yani.
Mutlaka var ama işte bunlar kooperatif ya da birlikler aracılığıyla pazarlanırsa
Kooperatif aslında o aşamada bile bir görevini yapmış oluyor Kubilay Bey. Şöyle ki yani o, o taban fiyatı koyduğu zaman tüccarın da onu almak için yeni fiyat verme istekliliğini arttırıyor.
bir taban fiyat koymuş oluyor.
Çoğu zaman kooperatifler de ürünün tamamını alabilecek kapasiteye sahip olmasalar bile bu fiyatı açıkladıklarında tüccar da bir harekete geçiyor ve belirlenen fiyatın üzerinden bir fiyatla ürünü almak durumunda kalıyor.
Üreticileri manipüle etmek çok kolay. O yüzden birlikler oluşmalı. Yani dediğim gibi kısmen regüle etme görevi görüyor ama taban fiyat belirliyor. Ama kooperatifçilik öyle olmamalı. Ürününü getireceksin kalitesine göre.
Adam sattığında karını paylaşacak seninle.
Ama aslında zaten kooperatifin kuruluş amacı o ya.
Gerçek değerini vereceksin.
Kooperatif kâr ettiği zaman ortaklarıyla o kârı zaten paylaşıyor.
Evet.
Kooperatifin kuruluş amacı bu. Bunu algılatamıyoruz biz üreticimize. Şimdi diyelim ki bu bardağı satacağız. Bu bardağı ben bireysel olarak satarsam bireysel karımdan faydalanıyorum. Ben bu bardağı bireysel satış fiyatımdan düşüğe kooperatife satsam bile kooperatif bunun üzerinden belli bir kâr edip satacağı için o kârdan benim payıma düşen parayı verecek. Bunu algılatamıyoruz üreticimize. Arkadaş burada biz bir güç birliği yaptık. Biz güç birliği sayesinde bu kadar yüksek fiyatlara ulaşabiliyoruz. Bu güç birliği olmasa daha düşük fiyatlarla biz bu ürünü satmak zorunda kalacağız. Öyle olmasa bile bu güç birliğinin neticesinde oluşacak kârdan yararlanacağız. Bunu iyi anlatmamız lazım. Demek ki biz bunu anlatmakta güçlük çekmişiz. Aynı zamanda eğitim sistemimizin getirdiği nokta da bu olmuş. Zamanında bu memlekette kooperatif il müdürlükleri bile varmış.
Türkiye'deki kooperatif sayısı rakamsal olarak belki birçok Avrupa Birliği ülkesinden
Sayı olarak
Sayı
çok daha
fazladır.
olarak çok fazla.
sayı olarak çok yüksektir. Ama işlevi ve çalışmaları çok az. Pire Süt Kooperatifi, Bademli Kooperatifi,
Evet.
Bademler
yani gibi Bademler Kooperatifi çok iyi iş yapan, çok güvenilir, iyi
iyi organize olmuş.
Ba- başarıya ulaşmış kooperatiflerimiz bunlar.
organize olmuş şeyler, kooperatifler ama İzmir'de bilmiyorum kaç kooperatif var ama beş yüzün üzerinde kooperatif vardır yani çeşitli şey.
Ortak sayıları çok az ama. Yani ortalaması.
Evet.
Güvensizlik ya da şey kimsenin inanmıyor. Herkes sanıyor kooperatif işte yönetim efendim şey yapacak, bizi kandıracak, bizi dolandıracak, bilmem ne yapacak. Bu biraz da ahlak ve inanç işi de.
Tabii burada kamunun müdahalesi orada da gerekli. Kamu diyecek ki kooperatifle ilgili en ufak bir yolsuzlukta hapis cezası getiriyorum diyecek.
Denetlemeli.
Ve o cebine attığın kadar parayı da el koyacağım diyecek yani. Bunu ömür boyunca borçlu olacaksın. Zaman aşımı da olmayacak diyecek. Kooperatifin içerisinde gerçekleşen hani orada sadece e, su- suç olarak güveni kötüye kullanma diye bir e, suç işlenmiş sayılıyor orada ve güveni kötüye kullanmanın cezası da şöyle çok büyük bir ceza değil.
Ama sadece kooperatif yöneticilerinin bir hatası olmuyor bu. Ya da onların onlar sebebiyle olmuyor. Onlara çalışan muhasebeci ne bileyim bir, onlara bir kazık atıyor gidiyor. Hani büyük kooperatifler olmayınca ortak sayısı az olan kooperatiflerde bu hatalar çok oluyor.
Az olunca.
Bir araştırma var hatta ortak sayısıyla kooperatifin başarısı doğru orantılı kesin yani bu tespit edilmiş bilgi.
İşte
Evet, tarım sorunları da bitmez çünkü çok uçsuz bucaksız bir sektör tarım. Burada da bütün konukların söyleyeceği, hatta benim de söyleyeceğim birçok söz var. Güzel bir sohbet oldu. Eminim ben birçok meslektaşımız kendi arasında böyle sohbet ediyor. Bu konuları gündeme getiriyor. Biz buradan izleyicilerimize de bu yayın vasıtasıyla davet etmiş olalım onları. Gelin bir araya gelelim. Hem tarımın konularını beraber konuşalım, beraber çözümler üretelim. Sosyal faaliyetler düzenleyelim. Yine derneğimizin yayınladığı yayın organlarına katkıda bulunalım. Ve Türkiye tarımı ne kadar büyürse bu ülke o kadar büyür.
Ve bizim de hizmet ettiğimiz bu sektörün saygın hale gelmesi yine biraz da bizim sayemizde olacak. Ben bütün konuklara katıldıkları için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz organizasyon için.
Ha, muhabbet çok derin. Günlerce konuşabiliriz ama güzel bir program oldu. Başkanım da buraya kadar geldi, yoruldu sağ olsun. Ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Türk tarımına yaptığınız katkılardan dolayı bu katkıların sonunun gelmeyeceğini de biliyorum. Ayağınıza, elinize, ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Bir daha da mı tövbeler olsun? Bir daha da mı tövbeler olsun?
Ya sen çok güzel moderatörlük yapıyorsun.
<laughs> Eyvallah. Ay şey.
Ben sana bayılıyorum zaten.
Eyvallah abi. Ben de size bayılıyorum.
Alman, Alman tarımını konuşalım ya bir kere de.
Ha?
Alman tarımını konuşalım.
Alman tarımı, Alman tarımı.
Değil, bunu aslında böyle spesifik ürünlerde, ki Aydın'da, İzmir'de şeyde yapılabilir.
Tabii tabii.
Tabii.
Spesifik olsa e, çok çok daha iyi olur.
Önceden de böyle çalışılıp o konudaki şeylerle ilgili, sıkıntılarla ilgili.
Tabii bazı belgeler, notlar falan.